GCM Forex'ten herkese merhaba. Haftanın ilk iş gününde piyasaları incelediğimizde zayıf veri akışıyla birlikte sakin fiyatlamaların ön planda olduğunu ifade edebiliriz. Avrupa piyasalarından başlayacak olursak burada günün öne çıkan verisinin İtalya sanayi üretimi olduğunu gördük. Eylül ayına ilişkin verilerde %0.9'luk bir gerileme yaşandığı görülüyor. Beklentide ise daha hafif bir gerileme yaşanacağı yönünde bir izlenim söz konusuydu. Avrupa piyasalarına, borsa endekslerine baktığımızda ise burada genel anlamda şirket haberleriyle, şirketlerin olumlu finansal tablolarıyla destek bulan bir görünümün hakim olduğunu ve genel anlamda Avrupa endekslerinin yükselişle seyrettiğini ifade edebiliriz. Günün hareketli fiyatlamalarına göz atacak olursak burada petrolde gözle görülür bir yükseliş söz konusu. Burada Libya'daki enerji sahalarındaki üretimlerin yavaşlaması ve durmasıyla ilgili spekülasyonların, haberlerin etkili olduğunu, diğer yandan 27 Kasım'da gerçekleşecek OPEC toplantısı öncesinde Kuveyt Petrol Bakanı'nın bu toplantıda herhangi bir üretimde azalış beklemediğini açıklamasıyla birlikte petroldeki bu bahsettiğimiz yükselişin destek bulduğunu ifade edebiliriz. Yurt içi piyasalara bakacak olursak burada da sanayi üretimi rakamlarının açıklandığını gördük. Yıllık bazdaki üretimin beklentilerin altında bir artış gösterdiği gün içerisinde BIST 100 endeksine göz attığımızda ilk seans kapanışı öncesinde 78.358 puanda BIST 100 endeksinin hareketlerini sürdürdüğünü görüyoruz. Bu da %0.50'lik bir kazanca tekabül ediyor şu an için. Doların gelişmekte olan ülke para birimleri karşısında değer kaybı yaşadığı, zayıf bir tutum sergilediği günde dolar Türk lirasının 2.24.80 seviyesinde, yani 2.25'in hemen altında hareketlerini sürdürdüğünü söyleyebiliriz. Euro Türk lirası ise 2.81'in hemen altında 2.80-74 seviyelerinde hareketlerini sürdürüyor. Zayıf veri akışına bağlı olarak sakin fiyatlamaların söz konusu olduğunu belirttik. Bunun yanında petrol ve bakır fiyatlarında gelişmelerle birlikte şu an için bir yükseliş söz konusu olduğunu da tekrar hatırlatalım. Gün ortasına kadarki süreçle ilgili önemli başlıklar bu şekildeydi. Herkese başarılı işlemler diliyoruz.